Alaska'da 34 bin metrekareye kurulu bir devasa tesis var. Bu tesisin üzerinden uçak asla geçmez, kuş uçurtmazlar. Bir şey söyleyeyim. Burada bu tesisin bir saatte çalışması Japonya'ya atılan bir atom bombası eşdeğerinde enerji üretiyor. Bakın sadece bize söylenen şey bu. Bir saat çalışması. Efendim 3.6 megawatt enerji üretiyor diyor. Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar. Şimdi bunu ne yapıyorlar? Bu üretilen ısıyı atmosfere salıyorlar. Aynı zamanda bakın buradan ilginç bir şey söyleyeyim. Kim ne derse desin, ister komplo desin, ister komplo teorisi desin, ne derse desin. Bu sene dünyada neden yağış az, kuraklık var? Sebebini söylüyorum, bu proje. Bunu çalıştırdılar. Bakın bunu çalıştırdıklarını Çin ve Rusya biliyor. Geçen hafta size örnek verdim. Çin balonları bugün Rusya'da göründü, işte bir UFO meselesi tartışması aldı başını gidiyor.
Birdenbire o ortaya çıktı.
Biz söylediğimizde şöyleydi böyleydi diyorlar. Ya Rusya 5 tane uçak kaldırdı kardeşim. Geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri Alaska üzerinde uçan 4 tane Rus uçağını, üzerinde uçmadı da yakınından geçti.
22.
3-4 tane Rus uçağını kovalamaca yaşattı. İt dalaşı dedikleri şeyi yapıyorlar.
Evet, Rusya'da bugün yaşandı.
Evet.
UFO alarmı verildi ve Rus 5 tane Rus uçağı havalandı. UFO kovaladıkları iddia edildi.
Evet.
Enteresan şeyler oluyor. Eski görüntüye tekrar dönün.
Şimdi geçtiğimiz hafta da Rus uçakları Alaska üzerinde uçtu.
Buyurun. Evet.
Başka ne oldu? ABD, Pentagon dedi ki biz 2 tane tanımlanamayan cismi nerede düşürdük? Alaska'nın üzerinde düşürdük. Alaska'da ne var? HAARP tesisleri var. Bakın bu tesislerin çalıştırıldığını hem Ruslar biliyor hem de Çinliler biliyor. Ve ABD'nin ne yaptığını anlamak için Çin balon uçurdu. ABD uçak, Rusya uçak gönderdi. Bakın bunu göz ardı etmemek lazım. Şimdi bu tesisin özelliği oluşturulan enerjiyi bir başka noktaya aktarabilmek. Burada soru şu. Bu enerji ne kadar büyüklüğe erişti? Yani burada üretilen enerjinin boyutu nedir bilmiyoruz. Askeri proje. Her ne kadar Fairbanks Üniversitesi'ne devretseler de bu bir askeri proje. Çünkü nükleer atom bombasını da önce kendileri askeri anlamda başlattılar. Sonra bir özel üniversiteye devrettiler. Hatta 2 tane özel üniversiteye devrettiler. Bakın burada HAARP şeyini kuran, temelini atan belge budur. Bu belge Ulusal Hava Modifikasyon Programı için bir öneri diye verilmiş.
O kime ait hocam?
İklim kontrolü diyor. Şimdi CIA diyor ki Beyaz Saray'a rapor yazdırıyor. Bir özel elektrik firmasına, yüksek düzeyli elektrik firmasına diyor ki bize havayı hatta şurada diyor ki mesela The Need for Climate Control Study Program.
Ben yine bakacağım Murat Hocam'ın elindeki belgeye. Jimmy'den görebilirsiniz beni.
Yani diyor ki havayı kontrol eden bir programa ihtiyacımız var diyor.
Evet. CIA belgeleri efendim bunlar. CIA.
Var orada yani internet sitesinde var.
İnternet sitelerinde var. Kendi internet sitelerinde var.
Havayı kontrol eden bir programa ihtiyacımız var diyor. Ve dolayısıyla tarihini de söyleyeyim. Onun üzerinde tarih var. 1960.
1960 22 Kasım'da konuşulmuş.
22 Kasım 1960.
Amerika Birleşik Devletleri'nde.
60. Pek çok deney yapıldı ancak teknoloji yetersizliği nedeniyle şu ana kadar istediğimiz verimi alamadık diyor. Bu bütün hava modifikasyonlarını deniyoruz. Yağmur yağdırabilme, kuraklık oluşturma, sis giderme, Ve rüzgar, kasırgayı önleme, kasırga oluşturma ve aynı zamanda yağmur yağdırabilme bütün özelliklerini bunları bir araya getirebilecek bir tesise ihtiyacımız var. Bütün detaylarıyla burada ifade ediliyor ve bundan sonra HAARP tesisinin kurulması başlıyor. Peki raporun tarihi ne zaman? Kasım 1966.
Hepsi 1960'lar.
1966. Yani bize söylendiği gibi bu
Konuşmuşlar, tur dönmüşler üzerine kaç kere kim bilir.
1976'daki Çin depreminden Çin doğrudan doğru HAARP'ı suçluyor.
HAARP projesi 1993'te falan başlamadı.
Enteresan.
Tabii çok gerilerde.
Şimdi bir tane daha belge gösteriyorum.
Gösterin hocam.
Bakın bu da önemli.
Tamam.
Bu çok önemli bir belge.
Ondan sonra Ramazan hocam.
Şunun için.
Bu çok güzelmiş ama 1976'daki Çin depreminde Çin Amerika Birleşik Devletleri'ni suçluyor HAARP için.
Evet. Evet.
Buyurun Murat Hocam.
Ama birileri de Türk HAARP diye yok diyor.
Yoktur diyor. Evet.
Ne yapacağız?
Şimdi yine burada bir Mayıs 1970 tarihli Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda HAARP konusunun tartışıldığı, hava modifikasyonlarının tartışıldığı bir oturum. Burada konuşulanlar, burada bu rapora geçen ifadeler çok ilginç ve enteresan. O yüzden ya böyle bir şey yoktur deyip işin içerisinden çıktığımız zaman hangi tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu bilemeyiz. O yüzden hani derler ya kaba tabirle tokatlarlar da tokatlarlar. Bunları dikkate almak lazım. Bu konuda uzman yetiştirmek lazım. Şimdi diyor ki hava modifikasyonları, programları, problemleri, işte politikası ve potansiyeli diye bir rapor. Nereye sunulmuş? ABD Kongresi'ne sunulmuş ve orada tartışılmış. Bakın ne diyorlar biliyor musun? Şimdi ABD Kongresi bile bunu tehlikeli bir proje olarak görüyor. Kongre Araştırma Servisi Direktörü Vekili Doktor Norman Beckman projeden endişe duyduğunu ve hava koşullarını değiştirmenin küresel anlamda olumsuz bir etki oluşturacağını ifade ediyor. Ve daha çok burada önemli olan çok daha şeyler var, size bahsedeyim biraz. Çünkü bu program, bu proje çok enteresan bir proje. Bakın burada diyor ki yine raporun özetinde her ne kadar hava modifikasyonu projesi insanlarımızın sel, fırtına, kasırga, şimşek, sis gibi olumsuzluklardan kurtaracağı gibi bir savaş enstrümanı olarak da kullanılabilir. Bunu Amerikan Kongresi'nde diyorlar.
Yıl kaçtı hocam?
1978, Mayıs 1978.
1978'de Amerikan Kongresi'nde konuşulan şey. HAARP silahı konuşuluyor efendim.
Bakın diyor ki hava koşulları düşman aleyhine kötüleştirilebilir. Kötü niyetli bilim insanları projeyi insanlık aleyhine kullanabilir. Yine bu sayfada diyor ki, yani bakın burada hepsinin altını çizdim ben. Yine diyor ki hava şartlarını değiştirme çalışmaları 1930'dan beri devam ediyor. Özellikle bulut tohumlama yöntemiyle buz parçacıkları elde edilebilir. 1950 yılına gelinceye kadar diyor bu konuda pek çok deney yapıldı ancak teknoloji yetersizliği nedeniyle şu ana kadar istediğimiz verimi alamadık diyor.
HAARP'ın ne yapabileceği kendi kaynaklarından. Radar sistemlerini son derece geliştirmek veya tahrip etmek. Çok büyük bir bölgede ABD ordusu dışında tüm haberleşmeyi durdurmak. EMAS ve Cray bilgisayarlarıyla ortaklaşa toprağın altını çok derinlere kadar inceleyebilmek ki bunun 7-8 kilometreye kadar inebildiği iddia ediliyor. Büyük alanlarda petrol, doğalgaz ve mineralleri tespit etmek, kruz füzeleri gibi her türlü saldırı silahı ve uçağı havada imha etmek.